Söz sırası TEKİRDAĞ Milletvekilimiz Candan Yüceer'in. Bir bayan sesi duyalım arada.
Değerli arkadaşlar, bir adet telefon bulunmuştur. Bir adet çanta, bir adet fotoğraf makinesi divandadır. Bilgilerinize.
Saygıdeğer Genel Başkanım, divanın sayın üyeleri, kalpleri demokrasi için, aydınlık bir Türkiye için, Cumhuriyet Halk Partisi için çarpan sevgili delegeler, parti emekçileri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yıllardan beri parti içi demokrasi adına, partimizi güçlendirerek iktidar olmak adına daha demokratik bir tüzük isteği ve beklentisi içindeydik. Ve bugün siz değerli örgütlerimizin desteğiyle, partilerimizin desteğiyle burada bugün bunu gerçekleştiriyoruz. Bunun coşkusunu yaşıyoruz. Bir demokrasi şöleni yaşıyoruz bugün. Evet, her koşulda, her zaman, her kademede Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir mensubu olmaktan ve burada bulunmaktan gurur duyuyorum. Çünkü bugün bizlerin yüreğini verdiği bu parti, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğundan bu yana çağdaş, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni biçimlendirmiş, aydın, modern bir Türkiye'nin gelişmesine öncülük etmiştir. Vatana ve millete hizmet yolunda tüm varlığımızla çalışmak, tüm Cumhuriyet Halk Partililerin bozulmaz andıdır. Bildiğiniz gibi bu aydınlığı kendi karanlıklarında boğmak isteyenler var. Zalimleşmiş bir iktidar var. Tarih bu iktidarı yazacak. Tarih bu iktidarın karşısında dimdik ayakta dikilenleri de yazacak. Tarih Cumhuriyet Halk Partisi'ni yazacak. Bir insanın değeri rahat ve huzur anında nerede durduğuyla değil, zorluk ve mücadele anında nerede durduğuyla belirlenir. İşte bu kurultayla biz hem tarih önünde hem halkımızın önünde doğru yerde durduğumuzu, her zaman aydınlıklardan yana olduğumuzu bir kez daha göstereceğiz. Bugün burada günümüzün sosyal demokrasi ilkelerini benimseyen daha demokratik, daha etkin, daha dinamik bir tüzük için toplanmış bulunmaktayız. Parti tüzüğünün değiştirilmesinin iki açıdan son derece önemli ve değerlidir.
Bunlardan birincisi, önerdiğiniz değişikliklerle parti yönetimimiz ve işleyişimiz daha demokratik bir sisteme kavuşacaktır. Bu tüzüğün ikinci katkısı ise işleyişte daha etkin bir yapıya imkan tanıyacak olmasıdır. Zira bugün görüşlerinize sunulan tüzüğümüz sizlere partimizin karar alma aşamalarında etkin görevler verecektir. Yeni tüzük milletvekili adaylarının belirlenmesinde kural olarak ön seçim düzenlemesini benimsemektedir. Bildiğiniz gibi 12 Haziran 2011 genel seçimlerinde 29 ilde ön seçim yaptık. Ben ön seçim sonucu şu an karşınızda olan bir kardeşinizim. Şu an bunu tüm Türkiye'ye yapacağız. Tüm Türkiye'de gerçekleştireceğiz. Ve bunun temellerini bugün burada bu yaptığımız tüzükle atıyoruz. AKP gibi ileri demokrasi iddiasında bulunan partinin adaylarını nasıl belirlediğini biz seçimlerde gördük. Sözüm ona temayül yoklaması yapıp bunlardan tamamen bağımsız bir adaylık uygulaması yaptı. AKP bunu hep yapıyor, bizler de her zaman söylüyoruz. Bunların demokrasisi ne akıllarında, ne yüreklerinde, ne de eylemlerinde. Bunların demokrasisi sadece dillerinde. Bunların demokrasisi dil demokrasisi. İleri mileri değil, dil demokrasisi. Değerli arkadaşlarım, biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Bizim ilkelerimiz ve değerlerimiz var. Bu değerlerin en önemlilerinden biri de kadınlara eşit hak ve özgürlüklere sahip olmasıdır. Bugün burada oylarınıza sunulan tüzükle kadınlara ve gençlere parti içinde daha aktif olma imkanı sağlayacaktır. Evet, tabii ki siyaseti biz kadın ve erkek diye tarif etmiyoruz. Ancak 550 milletvekilinden sadece 79'u kadınsa, 155 validen sadece bir kadın vali varsa, 166 rektörden sadece 8'i kadınsa, dünya kadın skalasında en gerilerdeysek, dünyada kadınların ekonomiye katkısında sondan dördüncüysek, Kadınlarımız, genç kızlarımız, onlarca genç kızımız her gün şiddete, tacize, cinayete kurban gitmekteyse, işte bizlerin kadın hakları ve kadın kotası dememiz tamamen bu ülkenin sosyal gerekliliğinden ötürüdür.
Candan Hanım lütfen toparlar mısın? Candan Hanım süreniz doldu, lütfen toparlar mısınız?
Evet değerli arkadaşlarım, bizler demokrasi inanmış, demokrasiye güvenmiş bir partiyiz. Cumhuriyet Halk Partisi tam bağımsız bir Türkiye'nin hayalidir. Kadın ve erkeğin eşit olduğu çağdaş bir ulusun hayalidir. Kulluğun yerine onurlu yurttaşlığın hayalidir. Ben sözlerimi Ali Rıza Binboğa'nın yarınlar bizim, yarınlar sizin, yarınlar umut diyerek bitiriyorum. Bu tüzüğün partimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.